Hocalık mocalık gitti.
Ben şimdi bu ba bana şöyle bakıyor, acaba bakıyor. <laughs> Vallahi şöyle bakıyor, acaba bakıyor bakmıyor mu? Benim sırtım dönüyor. Neyse ben giymeye başladım. Şimdi buna diyor ki soyun.
Ama sen yine hoca değilsin.
Ben, ben diyor.
Neyse.
Ulan neresine döneceğim?
Buna dedi soyun dedi. Kilotu milotu indir dedi. Bu şimdi yok dedi. Şey yaptı. Direndi, polis asılıyor.
Bak o, o da...
Hocam siz o gün dediniz ya ben tuvalete girerim şey kullanıyorum falan.
Kağıt.
Ya neyse.
Kilotunu bir açtı bir baktı kağıt dolu şu kadar. Vallahi polis çekiyor.
İçinde haş var zannetmiştir ha.
Ben yıkılıyorum. Ben giyindim şimdi ona bakıyorum. Döndüm artık yeter dedim ya. Vallahi polis kağıdı çekiyor. <laughs> Ya bu ne diyor? Öbür polisi diyor bu ne diyor?
Şimdi çıkar çıkar çıkarttık.
Ben yıkılıyorum böyle. Her şeyi unuttum. Pasaportlar isterse gitsin vallahi hocam. Çekiyor çekiyor. Bir gelmedi nereye ya? Bir bitmedi ya.
Sen de uzatıyorsun lan Allah
Ruleyi koymuş oraya.
Şimdi tabii o dikiliyor, o dikiliyor, şey yapıyor. Şimdi bana eve polis çıkar çıkarttık.
Of.
Mesele burada.
Çok affedersin kilota geliştik.
Gezmemiz tozmamız onu boş ver.
Bir kilota geliştik.
Buraya geleceğim ben.
Ya şimdi soğuk ya, üşümüşüz zaten.
Değil mi yani?
E çok affedersin yani zaruri ihtiyacı şey yaptığın zaman hani yolculukta bazı şeyler şey oluyor. Yani bazı emniyet açısından çok şey oluyor.
Yaşa.
Yani hani çok affedersin bir yere iniyorsun bazı oldu.
Doğru. Sıkı oldu.
Bir yere gidiyorsun hemen vesayet kalkıyor. E şimdi bunu yani zaman
Tabii tabii doğru, o
Sallayıp
oldu.
doğru tamam ama şimdi o
koyamıyorsun.
Şimdi şimdi ulan diyor şimdi ulan bu bizim <laughs> bir ay yeter diyor adam, bir ay.
olayı çekiyor çekiyor. Hani ruleyi çekiyorsun ya tuvalete asılırsın altı.
Ulan aç şu kadar bir şey var mı bir ay yeter diyor pezevenk şeref.
Polis çekiyor, ruleyi çekiyor tabii asılıyor asılıyor.
Ondan sonra soruda mı?
Öbürüne diyor bu ne ya? <laughs> Bu niye bunu kullanıyor diyor. Ben de dedim ki akıntı var. <laughs> Akıntı var dedim. Namaz kılıyoruz ya dedim ondan dolayı kilot ıslanmasın diye. Ha o mu dedi, ondan sonra bıraktı. Ama asılıyor da. Ulan ne adamsın. Neyse. Sen mi anlatacaksın? Neyse giyindik.
Giyindiniz.
Makbuzları aldı. Bütün paraları el koydu ha.
Ay.
Dedi ya bu makbuz dedim böyle böyle. Camiye aldık dedim. Onun için geldik. Avusturya, Hollanda, İsviçre, Danimarka, İsveçre hep dolandık. Gidiyoruz dedim. Ha makbuz. O parayı bize verdi gerisin geri.
Verdi.
Verdi. Ben öyle söyleyince verdi. Ve nihayet şimdi tam kapıya geldik. Münih'e geldik. Münih'e geldik, ben kafayı koydum, ben o polisi şey yapacağım.
Şikayet edeceğim.
Keşke o içerideyken numarasını alsaydım.
Almadın.
Almadım.
Yasak bu.
Almadım. Ondan sonra tam trenden indik, pasaportlarımızı verdi. Pasaportlarımızı ver dedim. Te, tele, he,
Münih'e Bahnhof'a mı indiniz?
He.
Bahnhof'a indiniz.
telefon ettiniz mi dedim.
Osman'a ha.
Sahte olmadı. Bana ne diyor? Bana diyor ki pasaportları kaç paraya aldınız diyor.
Hı hı.
Yok ya.
Vallahi. Ben o zaman ne dedim? Yüz marka mı aldım? Seni hiç bağlamaz dedim.
He, bir şey öyle. He.
Yüz, yüz marka al dedim. Seni bağlar mı dedim. Sahte olmadığını bildim. Telefon ettim.
Biliyor canım, biliyor, biliyor, biliyor ipneleri, bilmez.
He. Aa, ben yüz marka aldım. Var mı yok? Hadi yap. Ne yapacaksın yap. Neyse geldik indik. Lan numara o arada keşke tam konuşurken numarasını alsaydım. Alamadım. Dedim ben senin numaranı alacağım. Bir döndü ama.
Hı hı. Çok korkarlar.
Hem de ne biçim.
Onu ben de biliyorum.
Bana dedi ki bırak vazgeç dedi. Ben dedim vallahi ben bunun peşini bırakmam ya.
Ya ben de boş ver dedim şimdi.
Öyle bir şey.
Hiç gerek yok dedim.
Almanya'da ben yaşadım ya.
Hakkı yok ya.
Yok tabii ki yok ama.
Almanya'da yaşadım öyle bir olay. Bir kavga yaptılar kendi aralarında. Şey işte meğer bacanak enişte meniştelermiş falan. İşte
Ya hakkı yok.
Gö gözü.
hocam saygı hürmet ediyoruz.
Ama nasıl dördü, göz, gözleri nasıl açtı polis.
Mutlu ettik. İnşallah bayram ertesi falan artık.